Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben İsmail. Bugün arkadaşlar hiçbir şey anlatamadım.
Oğlum bırak beni.
Şu an bir oyun oynuyoruz. Egemen'i şu an aldılar. Lan yiyorlar.
Allah! Allah lan ne yiyorsun?
Arkadaşlar Egemen orada.
Allah bırakın. Allah ne yiyorsun?
Arkadaşlar Egemen şu propanda olan var ya, Egemen'i aldılar.
Allah kaçıyor. Allah kaçıyor. Allah kaçırıyor beni. Kaçıyor.
Egemen seni yere koydu mu?
Ay koydu.
Koydu, tamam. Egemen gel.
Hoppa. Bom bom bom.
Arkadaşlar dur dur, vurma vurma.
Tokacağız.
Arkadaşlar Radgold Testing'e girdik. Bu oyunda ya güzel
<laughs>
başlayamadım arkadaşlar. Egemen'i aldılar gittiler. Şimdi ben bir tedirgin oldum. Şimdi annem bana yine kızar. İşte oğlum, ben illa seni döveceğim mi? La dur, nasıl? La uçuyor Egemen.
Uçuyorum ben de, bay bay.
La dur.
Hadi bay bay, ben gidiyorum.
<laughs> Dur arkadaşlar dur. Biraz komik oldu da. La dur, çocuğa ne oldu? <laughs> Gidiyor ya bu.
Abi nereye gidiyorum ben?
Arkadaşlar sonsuzluğa gidiyor. Arkadaşlar gülmemek imkansız.
En sonunda oldu.
Arkadaşlar bu oyunda boyumuzu da böyle büyütebiliyoruz. Egemen sen boyunu büyütebiliyor musun?
Büyütemiyorum.
Arkadaşlar Egemen boyunu büyütmek istiyormuş.
Ben büyüyeceğim, çok büyüyeceğim.
Nasıl?
Bak bak bunlar çok büyümüş.
Ama çok fazla büyümüyor herhalde.
Hı, tamam.
Dur.
Ben çok büyük yok. Büyük yok. Ana büyük.
Bunu kapat. La dur, nerede Egemen?
Büyük kafa.
Egemen nerede?
Buradayım. Buradayım. Buradayım.
Egemen geliyorum.
Lan olmuyor.
Dur dur, buraya basacağım. Geldim.
Ben büyüğüm.
Dur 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 dur. Arkadaşlar bu oyunda böyle büyütmeyi de göstereceğim. Menüye geliyorsunuz. Avatara geliyorsunuz. Scale'ye böyle 7 7 ne var? İstediğiniz sayıyı yazın. Zaten 2,5 oluyor. Nerede, ne yapıyorsun ya?
İyiyim. Ana küçük oldu. Ana bak ev var bak.
Dur, Egemen ölmüş.
Arka eve gel hadi bak ev. Eve mi?
Ev geliyorum, dur.
Ay çok güzel.
Arkadaşlar ben normal boyuma döneyim.
Hakkı oturdum.
En son kaçtı?
Hakkı oturdum.
Ben kaçtı arkadaşlar bilmiyorum ama.
Oturdum. Ben oturdum.
Herhalde 5'ti değil mi?
Oha.
Büyük ihtimal 5'ti, ben öyle hatırlıyorum da. Egemen geliyorum.
Bu ne?
Arkadaşlar dünya biraz büyümüş ha ona göre.
Hakkı bak buradan bir şeyler alabiliyoruz.
Çünkü baksana bir merdiven kadar.
Bak aldık.
Bir merdiven kadar olmuş. Egemen ne yapıyorsun?
Bak Hakkı otur, buna bas.
Dur lan.
Buna bas.
Egemen büyümüşsün sen.
Buna bas Hakkı.
Egemen küçüldüm. Ha ben mi küçüldüm? Boyumu küçük yapmışım Egemen.
Sen büyük yapsana küçüğünü. De.
Bu ne ya? Bakar mısınız? Ben burada banyo yaparım ha.
Ben yapamazsın ki orada.
<laughs> Arkadaşlar bu video biraz uzun olsun.
Akı bu ne bak? İzlesene. Ha bak bu ne? Bak.
Egemen bana vursana. Hani ben küçüğüm ya.
Bakın.
Vursana bakayım ne olacak bana. Aa, dur yine vurayım. Vur bir vur. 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 Lan ne yapıyorsun?
Öldüm oğlum.
Oğlum neden öldün? Neden ölüyorsun? Reset çekti yine bak. Ya Egemen cesedi burada kaldı ya. Kokar şimdi bu. Neredesin?
Ben buradayım, ben oraya gideyim. Ben oraya gidiyorum.
Şimdi boyumu biraz sonra büyüteceğim de. Ben bu kadar abi küçük kaldım ya. Ya neredesin?
Buradayım.
Ceviz kadar bir şeyim ya. Ay, Egemen ben bundan sonra ceviz yemeyeceğim ha.
Ben de yemeyeceğim de.
Neredesin? Neredesin?
Bence anam buradayım.
Geliyorum.
Gel.
Egemen sana ben vurunca ne olacak acaba?
Akı vurma dur.
Dur Egemen ben zaten küçüğüm, sana bir şey yapamam ki. Gel bir. Dur olduğun yerde. Oğlum hiçbir şey olmuyor ya.
Ben çok büyükmüş çünkü. Ben sana böyle
Egemen büyük falan değilsin ya. Vur bir dakika bana. Vur bir. Bakalım bana ne olacak.
biraz
Vur.
vuramıyorum.
Aa, oyundasın. Dur bekle. Al. Ez Egemen beni, ez ez. Arkadaşlar bu oyunda ezme de varmış. Üzerime çık. Dur dur. Egemen öleceğim. Dur dur dur. Öleceğim. Vur bana şimdi. Çok öldün Egemen. Neden çok ölüyor? Yine vur. Vurulmuyor.
Daha bir şey olmaz ya. Ben yine oyundan çıkarım, yeni yaparım.
Geri çık yapsana, ben videoyu durdurayım.
Ben.
Arkadaşlar Egemen'in dediği şey doğruymuş. Buradan bir şeyler alabiliyorum dedi.
İşte oradan şey oluyorum, bir de koltuğa oturabiliyorum.
Egemen çıktı şu an. Geliyor.
Evet ya, ben çok öldüm ya çünkü olmadı da.
Bundan sonra çok ölme, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Nam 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 nam.
Hakkı masada eksene. O da masa var. Ona bas, ona bas.
Yok, ben bunları envanterime koyayım.
Koy koya.
Sonra yine yerim.
Koy.
Tamam. Neredesin?
Koy. Vurabiliyorum artık.
Tamam dur geliyorum.
Gel.
Bana vuracaksın sen.
Buna basayım mı, ne oluyor? Buna bastım.
Egemen sen bana gelmedin.
Gelmişim ya.
Ya gelmedin ya. Ben yokum ya yanında. Allah Allah. Arkadaşlar Egemen geldi, şimdi bana vuracak.
Vur. Dur. Dur.
<laughs>
Wasted. Arkadaşlar beni wasted dedi. Egemen. Egemen neredesin?
Anne sen buradasın.
Ya bu benim.
Ana.
Ana valla ben çok kendime üzüldüm lan. Roblox'taki karakterime üzüldüm.
Ana sen aldın.
Boyumu küçülteyim de şuna bir bakayım. Boyumu küçülteceğim, bekle bir. Ya oğlum kendime üzüldüm ya.
Bam. <laughs>
Egemen vurma bana.
Adamı adı kıza vurayım kıza. <gasps> Kız bana vurdu.
Ne kadar gittin? Nereye gittin?
Buraya gittim.
Ha dur aynı. Dur. Dur 2 dakika. Arkadaşlar benim halim en sonki halim bu. Dındırdım dındırdım. Şimdi arkadaşlar çekil çekil.
Bak sana vuralım.
Hoppa tamam. Egemen ittirsene beni 2 dakika. İttir bir. İttir dedik Allah'tan iki.
<laughs> Getirdik de.
Ya sen hak ettin oğlum.
Sana gitti.
Oğlum vurayım hiçbir şey olmuyor buna.
Bana vuramazsın.
Oğlum vurma ya.
Akı gel buraya gidelim.
Oo.
Akı buraya gidelim mi gel.
Oğlum yine öldüm ben. Aa, var ya hep öldürüyor. Ben boyumu büyütüp de seni öldüreyim mi?
Hayır Akı. Akı bak gel buraya gidelim. Buna bomba bu. Bak uçuyorum. Bom! Uçtum.
Havada birisini görüyorum.
Akı o benim, o benim.
Olsa harbiden havada birisini gördüm zaten.
Akı o benim, o benim.
Bak şuradan geçti.
Akı o benim ki.
Sen miydin?
Evet o benim.
Ama ben yine de intikam alacağım yani. Dur. Şuradan şöyle.
Anam Akı ne oluyor lan bana? Akı bana ne oluyor?
Dur Egemen'e ne oluyor? Hemen bakmam lazım.
Akı bana ne oluyor? Ben uçuyorum. Akı ben uçuyorum.
Egemen'e bir şey oluyor arkadaşlar.
Akı ben uçtum bak bana. Bana bak bana. Bak buradayım buradayım.
Neredesin, ben seni görüyorum. Ha gördüm. <gasps> Oyunun dışına attı beni.
Oh, oha. O ne? O ne bir şey?
Egen geliyor.
Bak. Bu ne Hakkı?
No, Egemen'e ne oluyor arkadaşlar? Bakar mısın? Bu ipteki Egemen.
Olma.
Bu ipteki.
Dön. Ben dönüyorum oğlum.
Bakalım.
Allah! Hoppa! Bam. Uçtum oğlum.
<laughs> Acaba onu kim yaptı ya?
Oğlum nereye uçtum? Onu. Oğlum ben nereye uçtum? Neredeyim ben?
Ben de binmek istiyorum. Neden binemiyorum?
Ona basacaksın ona.
Buna mı?
Ha.
Bastım.
Neden olmuyor?
Gel bir.
Ona ben uzaktayım ya. Dur çık yapıyorum.
2 dakika ben şöyle herhalde boydan. Boydan alabilirim ki.
Veriyorum bana ama.
Aynen boydan.
Bak şimdi hızlı dönecek. Sen bekle hemen.
Bekliyorum ama benim kafamda bu durması biraz bir beni şey yaptı.
Yok ya ben burada kaldım.
Ya dur lan, lan bana bir şey oluyor.
Ben burada kaldım.
Egemen ışınlanmıyor.
Bak. Ölersem çok çok olmaz. Çok olmaz.
Arkadaşlar 2 dakika bana ben ölüm anım yani bugün arkadaşlar. Başım dönüyor.
Bak sana öyle bak sana.
Oğlum benim başım dönüyor lan, benim başım.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Oğlum kusacağım herhalde. Egemen şu makineyi durdur. Bak oraya değil, oraya bak. Gel bakayım sen.
Anam anne git.
Dur Egemen de geldi. Egemen neden geliyorsun? Aa, durdursana şunu. Egemen. Egemen kafam yere gelecek. Egemen.
<laughs> Aka!
Egemen bittin oğlum.
Allah! Zıpla zıpla.
Kusacağım oğlum, kusacağım la. At oğlum, kusacağım, kusacağım.
Ben öldüm. Ben öldüm.
Oğlum bana ne oluyor? Öleceğim herhalde. Abi 2 dakika.
Bak bak.
Arkadaşlar cesedim orada kaldı benim.
Bak oğlum ben bak neden öldüm ben? Olmuyor.
Bir şey olmaz ya, vurma.
Tamam.
Arkadaşlar zıpla. <gasps> I believe butterfly.
Hakkı gelsene buraya. Gel bir buraya gel. Bak bu çukur gel bir gel. Gel bir buraya, buraya gel. Buraya.
<laughs> Geliyorum.
Çukur burası gel.
I believe butterfly.
Bak bu çukur.
Egemen atlıyorum ha, hazır mısın?
Atla bak bu da çukur.
Egemen ben neden atlıyorum buradan?
Bak atla.
La dur! Egemen beni böyle yerlere beni götürme bak.
Hakkı.
Ben merak ediyorum.
Çukur.
Atlıyorum. Sonra benim başıma bir şey geliyor.
Hakkı bak atla atla. Bir çukur orası. Bak.
Oğlum. Oğlum.
Ben öldüm.
Öldüm yolu. Egemen benim cesedim orada mı?
Ona öldüm.
Oradaymış arkadaşlar benim ceset.
Zaten.
Bakalım nerede doğacak Egemen Bey.
Burada doğdum.
Geliyorum oraya.
Oha bu ne?
Arkadaşlar Egemen'in doğduğu yeri ben biliyorum.
<gasps> Hakkı! Bu ne lan? Bu ne? Bu ne oğlum? Bu ne?
Şimdi Egemen nerede doğdu?
Ben burada doğdum.
Şimdi arkadaşlar Egemen'in dediği şeye de bakıp gideceğiz.
Buradayım.
Egemen gel. Buradan. Buraya gel. 2 dakika bir şey diyeceğim.
Geldim. Hakkı biz buraya.
Gel gel gel. Gel bak buradan çıkıyoruz. Teleporta bas.
Telefonda mı?
Bak şurada.
Burada mı?
Hı, bak buraya bas.
Bastım. Oha lan. Evet.
<laughs> Gelir gelmez vurdum. Oğlum buradan atlayacağım ben.
Geldim. Atla.
Sakın vurma. Egen gelsene manzaraya bakalım mı?
Vurarım bana.
Dur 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 dur. Egen gel manzaraya bakalım. Hadi vurmuyor.
Tamam. Tamam.
Vurmuyor.
Vurmayacağım, vurmayacağım. Tamam. <laughs> Hadi bay bay.
Egen var ya.
Hadi bay bay. Hadi bay bay.
Ya tamam. Egen hadi gel. Gerçekten arkadaş olalım gel. Hadi gel manzaraya bakalım. Hadi gel. Gel.
Ben gidiyorum.
Gel 2 dakika manzaraya bakalım.
Ben gidiyorum.
<laughs> Oldu.
Ay bir şey olmaz ya, ben gideyim sana.
Vurdum.
O ben ölmedim.
Egen gelsene.
Bom.
Bak burada ne var?
Ne var?
Buradan gideceğiz herhalde.
Oradan gidilmiyor.
Burayı nasıl açacağız?
Ak oradan açıyor.
En yukarı çıkmak için bir şey yapacağız herhalde.
He, oraya oradan çıkacağız. Oradan çıkacağız.
Nereden çıkacağız ya?
Oradan nasıl çıkacağız Hakkı?
Arkadaşlar bilen varsa yorumlara yazsın, ben buraya çıkacağım.
Ben de bilen varsa. Ben de çıkacağım.
Ben sadece buradan atlamayı buldum. Dur bir dakika. Yani oyunun bug'ı var. Yani şimdi bana vur. Vur. Aynen oyunun bug'ını deniyorum arkadaşlar şu an. Ama ben yanlış yere gidiyorum. Mesela benim şuraya doğru gitmem lazım diye. Neyse.
Ben de atladım.
Öldüm.
Allah Allah ekber. Adam adamın tepsi.
Abi ben atladım da öldüm.
Hak adamın tepesindeyim. Hak adamın tepesindeyim. Bak. Hakkı bak adamın.
Geliyorum.
Hakkı bak. Bak.
Arkadaşlar gemi şöyle buldum. Şöyle gidiyoruz.
Hakkı buradayım bak bak.
Bekle geliyorum. Bekle yanlış yere gittim herhalde.
Bak buradayım. Buradayım buradayım.
Şuraya geliyoruz. Hoppa zıplamam lazımdı oraya ama.
Neredesin? Neredesin? Makine makine. Makineye git.
Bulaşık makinesi diyor.
Ha, evet Hakkı bak. Makine gel. Bak.
Nerede ya Egemen?
Burada buradayım.
Ya orası neresi? Terazi laktesi.
Bu
Nasıl bir galaksi? Şimdi ne fark eder cumartesi, cumartesi.
da oh bu ne bak. Bu ne bak bu ne? Ak bak bu ne bu ne? Bu ne?
Ben şöyle boyumu büyüteyim çünkü hızlı koşmak istiyorum.
Ak bu ne? Bu ne lan oğlum? Oğlum ben buna gideceğim, ben buna gideyim. Bu ne? Bu ne bu ne? Bu ne bu ne oğlum? Allah doyalım bana. Allah Allah.
<laughs> Ben ona vurmaya çalışıyorum. Gel bakayım. Aa, dur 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 dur.
Lan ben ezdim ezdi ezdi. Eziyoruz.
Lan dur nerede? Aa, bana bir şeyler oluyor.
Ana ben öldüm.
Ak buna gidelim.
Hayır.
Ak bir de buna gidelim. Bu neymiş?
Ya aslında bitirecektim videoyu da dur.
Buna gidelim. Bu ne? Aa bu ne? Bu ne? Meyve suyu oldu.
Gel bak buradan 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 buradan.
Meyve suyu oldu. Meyve suyu.
Egemen dur dur dur. Anam aman.
Meyve suyu.
Arkadaşlar videoyu beğenin.
Aa!
Beğenmezseniz yanınıza gelirim ha.
Akı ne oldu lan bana ne? Akı oyun ne oldu? Akı oyun ne oldu?
Bilmiyorum.
Ben açtım.
Hayır öyle yapma. Dur bak şöyle. Bak. Videoyu beğenmeyenin evine gelir onu kaçırır giderim ha. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Ben de Allah ben.
Daha fazla böyle video
Aga ben de gittim de.
istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanalıma bildirimleri açın. Egemen sen bana oradan nasıl vuruyorsun? Hepinizi çok çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.